Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, hepinize iyi akşamlar dilerim. Bu videomuzda, ilk videomuzda sizlere Osmanlı'da Kurban Bayramı'ndan bahsedeceğiz. Malum Kurban Bayramı'nın üzerinden biraz zaman geçti, 3 haftaya hatta bir aya yakın bir zaman geçti. Fakat bilgiyi siz de takdir edersiniz ki bilgiyi öğrenmenin zamanı olmaz. Bunun için çok fazla vakit kaybetmeden hemen Osmanlı'da Kurban Bayramı'ndan bahsedip videomuzu bitirelim. Öncelikle bir kurban nedir, ne değildir onu bir kısaca anlatalım. Kurban Arapça bir kelime olup Allah'a yakınlaşmak için yapılan bir ibadettir. Fakat kurbana baktığımız zaman kurban sadece İslamiyet'te değil, İslamiyet'ten önceki diğer semavi dinlerde de, Hristiyanlıkta, Yahudilikte olsun, putperestlik gibi, Mezopotamya dinleri gibi, Uzak Doğu dinleri gibi paganist inanç olan dinlerde de, Roma dininde, Grek dininde de yer alan bir ibadet biçimi. Baktığımız zaman kurban ibadetinin İslamiyet'e girmesi Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail'i Hazreti Allah'a, Cenab-ı Hakk'a adamasıyla başlar. Kur'an-ı Kerim'de bu kıssa anlatılır. Bu kıssadan kısaca bahsedelim. Bu kıssada Hazreti İbrahim kendisine bir evlat nasip edilirse onu Allah'a kurban edeceğini söylüyor. Ve <clears throat> Cenab-ı Hak bu duasını kabul ediyor ve kendisine bir erkek evlat nasip ediyor. Ve belli bir yaşa geldikten sonra, rivayetler 7 yaşında olduğu yönünde, Hazreti İsmail 7 yaşına geldiğinde babası onu Cenab-ı Hakk'a kurban etmek istiyor fakat bıçak kesmiyor. Ve bunun üzerine Allah-u Teala Hazreti İbrahim'e bir kurban gönderiyor, bir koç gönderiyor ve bu koçu kesmesi emrediliyor. Kurbanın İslam dinine girmesi bu kıssa ile anlatılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Aynı şekilde Yahudiliğin içerisinde de kurbanın girmesi Hazreti İbrahim'e dayandırılıyor. Fakat aynı kıssa orada Hazreti İshak üzerinden anlatılıyor. İshak peygamber üzerinden anlatılıyor. Kurbanın İslamiyet'teki tam olarak emir olarak gelmesi Hicret'in 2. senesindedir. Şimdi biz tekrar konumuza dönecek olursak Osmanlı'da Kurban Bayramı hakkında bilgilendirmeye dönelim. Peki Osmanlı Devleti'nde kurban bayramları nasıl işleniyordu, nasıl oluyordu? Şimdi öncelikle saraydaki bir kurban hayatından bahsedelim. Kurban Bayramı'ndaki durumdan bahsedelim. Sarayda hazırlıklar yapılıyor. Öncelikle tabii teşrifat uygulanması icap ediyor.
Teşrifat nasıl uygulanıyor? Teşrifat defterinde padişahla kimin nerede nasıl bayramlaşacağı, padişahın nerede oturup nerede kalkacağı, işte padişahın eteği öpülecekse kimin öpeceğine dair yapılan kayıtlar. Biz bunlara teşrifat kayıtları diyoruz. Padişah Hırkayı Saadet Dairesi'nde sabah namazını kıldıktan sonra, ki bu sırada teşrifat defterinde bulunan devlet adamları da sabah namazlarını Ayasofya'da kılarlar ve kubbe altında buluşurlar. Bu kubbe altındaki buluşmada bayramlaşma merasimi gerçekleşir ve ardından padişah Kurban Bayramı namazına hazırlanmak için çekilir ve kendi seçtiği camide, bu cami ya Sultanahmet olur ya Ayasofya olur. İkisinden birisidir genellikle. Orada bayram namazını eda eder. Halk ise sıradan herkes kendi gitmek istediği camiye giderek bayram namazını, sabah namazını eda eder. Kurbanların durumuna gelelim. Peki kurbanlar nasıl temin ediliyordu? Nereden geliyordu? İstanbul'a baktığımızda İstanbul kültüründe 1950'lere kadar büyükbaş hayvan eti fazla tercih edilmiyordu. Bu ayıp olarak görülüyordu. Fakat hayvanlar Anadolu'dan değil Balkanlardan geliyordu. Küçükbaş hayvanlar. Ve İstanbul'da belli başlı yerlerde bunlar satışa sunuluyor halka. Benim en çok dikkatimi çeken, daha doğrusu ilgincime giden diyeyim, satış yerlerinden birisi Beyazıt Meydanı. Yani şimdi sizin anlayacağınız farklı bir şekilde söyleyeyim. İstanbul Üniversitesi'nin bulunduğu o meydan. Hatta bunun kartpostalları falan da basıldı. İd-i Şerifiniz mübarek olsun diye. İd demişken aklıma geldi. Osmanlı kayıtlarında Kurban Bayramı tabiri İd-i Adha olarak geçer. Arapça bir tabirdir. İd-i Adha olarak geçer. Ve bu teşrifatla alakalı kanunname de bir geriye dönüş yapacak olursak bu şekilde Fatih Kanunnamesi'ne kadar dayanır bunların geçmişi. Halk kurbanlarını işte Beyazıt Meydanı gibi yerlerden aldıktan sonra ya kendi istedikleri yerlerde ya da belli başlı kesim mahallelerine kurbanlarını kestirir. Şimdi sarayda dönelim. Peki sarayda kurban kesimi nasıl yapılır? Saraydaki kurban kesim usulü şu şekilde olur. 9 tane hayvan alınır. Küçükbaş. Bunlardan ikisi Arefe günü boğazlanır, kesilir ve adandığı medreseye adak olarak bunlar gönderilir, götürülür. Geri kalan 7 kurban ise kurbanın birinci günü kesilir. Tabii bu boğazlama işlerini padişah bizzat kendisi yapıyor. Kurbanı bizzat kendisi kesiyor padişah. Ve başka bir faaliyet olarak ise Arefe gününden bil itibar Arefe gününden bir itibar, affedersiniz. Kurban Bayramı'nın 4. günü ikindi namazına kadar top atışları devam ediyor. Kurban Bayramı'nın habercisi olarak. Halka geldiğimizde halk arasında bayramlaşmalar devam ediyor. Büyükler küçüklerin ellerini öpüyor, küçükler büyüklerin ellerini öpüyor, affedersiniz. Küçükler büyüklerin ellerini öpüyor, büyükler küçüklere hediyeler veriyor ki bu hediyeleşme adeti hala devam ediyor. Harçlık veren var mesela günümüzde. Eskiden mesela mendil verilirdi gibi. Halk farklı farklı bayram eğlenceleri yapardı. Orta oyunları olurdu. Hacivat Karagöz olurdu. Cambazlıklar yapılırdı. Farklı çeşitli cambazlıklar. Ve bu Osmanlı'nın son dönemine kadar devam ediyor. Fakat bu eğlenceler Sultan Abdülhamid'in son dönemlerinde, Sultan Abdülhamid'in dönemlerinde gittikçe sadeleşiyor doğal olarak. Amirler, memurlar amirlerine ziyaret ederler ve hediye götürürlerdi. Fakat bu hediye götürme işi çok külfetli olduğu için 1845 yılında, yani Sultan Abdülmecit zamanında bu kaldırıldı. Yani memurların amirlerine hediye götürme zorunluluğu. Benim anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Çekmemi istediğiniz bir konu, anlatmamı istediğiniz bir konu, görüşleriniz hakkında yorum yapabilirsiniz. Yorumla yazabilirsiniz. Bir şey daha söyleyeyim. Kurban Bayramı hakkında çok fazla veri yok. Türk Tarih Kurumu'nun 2013 yılında yaptığı bayram tebriği çalışması var. Buradan bilgi edinebilirsiniz. Bazı dergilerin yaptığı, çıkardığı fasiküller var. Bunlardan bilgi edinebilirsiniz. Veya arşive gidip arşivden bilgi edinebilirsiniz. Tabi yeterli Osmanlıca seviyeniz varsa veya işte PDF dosyalarını indirerek internet üzerinden Osmanlıca bilginiz varsa oradan okuyabilirsiniz konu hakkında. Veya Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'ndeki bayram ve kurban gibi maddeleri okuyarak bu konular hakkında ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.